Öncelikle kuru pasteli ve washing malzemesini hazır etmemiz gerekiyor. Bunun için temiz bir kap, mini kap alıp kuru pastellerimizden bir tanesini çıkartıyorum. Fazla el değdirmemeye çalışıyorum. Çünkü elimizi kirletmemekte fayda var. Öncelikle de şu şekilde toz pasteli rendeliyoruz. Toz haline getiriyoruz. Kullanım amaçlı olduğu için bu video, kullanım amacını gösterebilmem için şimdilik bu kadar yeterli. Buraya yeşil bulaşık deterjanı ve sudan, fırçayla biraz zor olacak. Şöyle deneyelim. Yeterli esasında ya da 2, en fazla 3 damla olabilir.
Birer damla yeter.
Evet, bir damla damlattık. Ardından bir damla da su ya da 2 damla olsun. Buna artık eliniz alıştıkça bu karışımı daha sıvı ya da koyu hale getirmeniz mümkün. Bu şekilde karıştırdıktan sonra washing yapacağımız parçayı alıyoruz ve perçinlerin üzerine, detay çizgilerin üzerine bu şekilde rastgele bir sürüyoruz. Ve bunu kurumaya bırakıyoruz. Bir müddet kuruyacak o. İkinci bir parça daha büyük F-104'ümüzün arka kanadını alalım. Yine detay çizgilerine sürüyoruz.
Bu şekilde. Demin belirttim mi hatırlamıyorum. Tekrardan söylememizde bir sakınca yok. Kuru pastel su ve deterjan karışımını rahatlıkla kullanabilir ve boya yapmadan önce boyanın tonunda herhangi bir ayarlama yapmamız gerekmez. Çünkü boya tonunu değiştirmiyor. Bu parça yeterli sanırım kuruması. Temiz bir selpakla şu şekilde silerek kabaca üstündeki boyaları alıyoruz. Biraz kirli gibi gözüküyor ama problem değil. Selpağı biraz ıslatarak sildiğimizde biraz daha temizleniyor. Sık sık temiz bez ya da temiz selpak kullanmamızda fayda var. Çünkü kirlenen selpak ya da bez washing'in üzerine uygulandığında bu sefer alttaki washing'i de toplama riski var. Şu şekilde temizleyerek washing'i yapmış oluyoruz. Washing'in temeli budur arkadaşlar. Bütün kite bunu uyguladıktan sonra son kat verniğimizi atarak parlak ya da mat vernik ya da satin vernik, uçağın ya da askeri aracın kullanım şekline göre kitimizi sona doğru yavaş yavaş taşımış oluyoruz. Burada da bu şekilde temizleyerek, önemli değil şu anda bu kadar batması. Çünkü temizlenecek. Dediğim gibi bunu beğenmedik mesela. Suyu damlatarak bu washing'i kanattan tamamen temizlememiz de mümkün. Hiç batırdım gibi bir korkuya, endişeye gerek kalmıyor.
Bu şekilde temizlenmiş bir duruma getirebiliyoruz. Temel olarak washing budur arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.